Nilüfer Belediyesi tarafından yılın yazarı belirlendi. Eserleriyle birçok kişiye dokunan ve özellikle Hababam Sınıfı film serilerinin yazarı olarak bilinen Rıfat Ilgaz, Nilüfer Belediyesi tarafından yılın yazarı seçildi. Düzenlenen programda açıklamalarda bulunan Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir, Rıfat Ilgaz'ın yılın yazarı seçildiğini açıkladı ve hayatına değindi.
Bu yıl, yani 2025 yılında bu yolculuğumuz 1940 yılların kuşağının önde gelen yazarlarından biriyle devam edecek. 2025 yılını edebiyatımızın büyük yazarı, edebiyatla toplumsal mücadeleyi hayatı boyunca ayırmayan, şiirlerinin yanı sıra romanları, öyküleri, tiyatro oyunları, sinemaya uyarlanmış eserleriyle her kesimden okurun gönlünü kazanabilmiş büyük usta Rıfat Ilgaz'a adıyoruz. Rıfat Ilgaz'ı birçok kişi başta Hababam sınıfı olmak üzere mizah eserleriyle tanısa da o 1940'larda yayımladığı Yarenlik, Sınıf ve Yaşadıkça isimli şiir kitaplarıyla çağdaş şiirimize de yeni yollar açtı. Rıfat Ilgaz, toplumsal sorunlar işleyen şiirleri nedeniyle mesleği öğretmenlikten atılsa da, kitapları kovuşturmalara uğrasa da, yazıları nedeniyle cezaevine girse de yazmaya, üretmeye, mücadelesini sürdürmeye devam etti.
Rıfat Ilgaz'ın torunlarından Anıl Ilgaz, Nilüfer Belediyesi'ne teşekkür etti.
Bu sene her sene olduğu gibi bu sene de dedemi seçtiğiniz için Rıfat Ilgaz'ı toplumla bizlerle buluşturduğunuz için çok teşekkür ediyorum huzurunuzda. Keşke diğer belediyelerimiz de bu konulara daha eğim ve önem gösterse çok mutlu olurum. Onun dışında ben biraz daha gençlere yönelik konuşmak istiyorum. Sizler sayesinde hatırlatılıyor. Bu yapılan organizasyonlardan dolayı hatırlatılıyor gençlerimize.
Toplantıda açıklamalarda bulunan yazar Turgay Fişekçi, Rıfat Ilgaz'ın değerli bir yazar olduğunu söyledi.
Rıfat Ilgaz edebiyatımızın gerçekten de çok özel isimlerinden biri. Öncelikle 40 kuşağından olması. 40 kuşağının bir adı da biliyorsunuz acılı kuşaktır. Bu 40 kuşağı şairleri inanılmaz acılara, baskılara uğramışlar. Fakat hepsi de bütün bu baskılardan başları dik çıkabilmiş ozanlar. Rıfat Ilgaz da bunlardan biri.